Kayseri'nin yeni nesil haber platformu Kayseri Haberler ekranlarına hoş geldiniz. Bu hafta Kayseri'de meydana gelen 5 önemli haberi sizler için derledik. Ayhan Teltik yaptığı açıklama sonrası görevinden alındı. Kayseri İl Milli Eğitim Müdürü Ayhan Teltik, karnedeki düşük notların sadece öğrencinin değil, velinin ve öğretmenin de sorumluluğunda olduğunu, başarısız öğretmenlerin tespit edilip haklarında işlem yapılabileceğini ifade eden bir açıklama yapmıştı. Teltik yapmış olduğu ve tepki topladığı bu açıklama sonrası görevinden alındı. Yerine Kocasinan İlçe Milli Eğitim Müdürü Bahamettin Karaköse atandı. Otomobil şarampole devrildi, 3 kişi hayatını kaybetti. Ürgüp-Kayseri Karayolu'nda meydana gelen kazada Ürgüp'ten Kayseri'ye giden otomobilin sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetti ve araç şarampole yuvarlandı. Şarampole yuvarlanan araç 100 metre sürüklendi. İhbar üzerine gelen sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalede Sinan Ö ve Ahmet S'nin hayatını kaybettiği belirlendi. Araçta bulunan ve ağır yaralı olarak şehir hastanesine sevk edilen Kamil K. yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. 11. kattan düşen yaşlı kadın hayatını kaybetti. Yıldırım Beyazıt Mahallesi, Seçkin Sokak üzerinde bulunan 14 katlı bir binada meydana gelen olayda Arife O, misafirliğe gitti oğlunun evinin penceresinden düştü. 11. kattan beton zemine çakılan kadını gören komşular durumu ekiplere bildirdi. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrolde yaşlı kadının hayatını kaybettiği belirlendi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. 22 yaşındaki genç silahla vurularak öldürüldü. Akkışla ilçesine bağlı Yeni Mahalle Kululu Caddesi'nde maktul MC ile fail SA arasında tartışma çıktı. Çıkan tartışma sonucunda SA yanında getirdiği tabanca ile MC'ye ateş etti. Olay yerine gelen sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalede MC Akkışla Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. SA'nın ifadesinde MC'nin kendisini sürekli rahatsız ettiği için bu cinayeti işlediğini açıkladı. SA tutuklanarak cezaevine gönderildi. Talihsiz iş makinesi operatörü hayatını kaybetti. Bayramhacı Mahallesi'nde çalışma yapan Halil Ç'nin kullandığı iş makinesi gölete devrildi. Haber üzerine olay yerine birçok ekip sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı ilk müdahalede göletten çıkarılan Halil Ç'nin hayatını kaybettiği belirlendi. Halil Ç. kılınan cenaze namazı sonrası Bayramhacı Mahallesi mezarlığına defnedildi. Kayseri Haberler ekranlarından bu haftalık bu kadar. Bizleri sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Haftaya yeni haberlerle görüşünceye dek hoşçakalın.